Siz de küçükken benim gibi cennet portalını gerçek sandınız mı? Ve sonu tabii ki hayal kırıklığıydı. Ama bugün öyle değil. Çünkü bugün bu hayalimizi gerçekleştiriyoruz ve efsane portalları test ediyoruz. Videonun sonunda öyle bir portal var ki gerçekten beyninizi yakacak.
Oğlum ne olur yardım edin. Nasıl çıkacağız buradan?
Daha fazla bu tarz içerik için aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like atabilirsiniz. İyi seyirler. İlk modumuzda karşınızdayız. Yanımızda palyaço var. Hoş geldin. Ne oluyor?
Hoş bulduk. Ben bugün bir arkadaşımla dahil oldum buraya.
Ne oluyor oğlum?
Böyle bir arkadaşım var.
Onu bir fark ettim. Adı ne?
Adını boş ver. Adını boş ver. O yanlışlıkla koydum da. Şurada kalsın bu.
Ah!
Lan binme.
Bir dakika, adı ne? Göremedim ben adını. Sen ne?
<laughs> Yerden buldum bunu ben, çöp bu. Şuna bak. İnanılmaz iyi bir hayvan ya.
Ne oluyor oğlum? Nereye gittin? Göremedim bile.
Şu adadan buraya ben bununla geldim.
Kanka bunu nereden buldun tam olarak?
Güzel hayvan. Yerden işte çöp.
Konsepti azıcık anlamışsındır diye düşünüyorum ama anlamadıysan da söyleyeyim. Efsane portalları test edeceğiz.
Abi cennet portalı diye bir şey var. O gerçek mi mesela? Bana onu söyle.
Denememiz lazım bunu, ben bilmiyorum. Nasıl yapılıyor?
Tamam, bu hayvanımız burada kalsın. Şöyle. Dur, çok yanlış anlaşıldı ya. Şu burada kalsın bu hayvan.
<laughs>
Biz bakalım ne portallar var, ne portallar yok. Ama onun öncesinde arkadaşlar bir destek istiyorum sizlerden. Şu anda ekranda gördüğünüz resmi pembe kedi asla koymak istemiyor. Ve videoya 5000 like asla gelmiyor. Herkes, izleyen herkes bir like atarsa, yoruma da pembe kedi bunu PP yap yazarsa bence başarabiliriz abi. Bu PP'yi koydurabiliriz. Ben size inanıyorum.
O PP'yi asla koymayacağım ve bu videoda artık son şansı bence.
5000 like!
<laughs> Tamam, o zaman ilk ne demiştin? Cennet portalı demiştin. Yap bakalım bir tane cennet portalı nasıl bir şeymiş? Ben bilmiyorum çünkü.
Valla ben TikTok'ta bunu söyleyebiliyorum değil mi?
Evet.
<laughs> Söyleyebilirim yani.
<laughs> Söyleyebilirsin. Niye söyleyemeyesin?
Şöyle bir şey de dur bakayım.
Kim ne diyecek oğlum?
Amerika'dan <laughs> dikkat Amerika.
Bu ne oğlum?
Şöyle şöyle koyuyorduk.
Bu değil.
Ne? Işık taşı işte. Şöyle şöyle.
Aha, hazır mısınız? Arkadaşlar çocukluğumuzun hayali gerçekleşiyor.
Şöyle şöyle. Dur! Ne yapıyorsun ya? Köşeler olmayacak abi. Videolarda öyleydi.
Köşeleri olacak olacak.
Hayır, olmayacak.
İyi tamam, hadi kır.
Hadi olsun, büyüsü bozulmasın.
<laughs> Tamam.
Hazır mısın? Bunu çakmakla değil suyla açıyorduk.
Yap bakalım.
Oldu vallahi.
Abi ağlayacağım.
Vallahi oldu. Dur bakayım, dur. Dur, girme.
Cennet portalı.
Tuzak olabilir. Bir tane et gönderdim oraya. Bir şey oluyor, müzik çalıyor.
Gönderemedin eti.
Gitti.
Gitti mi? Aha, şarkı çalıyor.
Et gitti.
Kanka yürü gidelim.
Dur. Oğlum böyle girilir mi direkt?
Oo! Oha! Bir dakika dur.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Oha! Oğlum harbi cennet portalı lan. Hem de bakın bu arada sürümü de göstereyim size. Sol üstten görüyorsunuz. 1.21 sürümünde cennet portalındayız. Abi bu benim çocukluğumun hayali. Bunu denerdik olmazdı ve nasıl bir hayal kırıklığına uğrardık. Hatırlıyorsun değil mi? Ama artık
O elmayı sakın yeme. Oğlum bu kim? Bu zararlı bir varlık mı?
kanka hiç bilmiyorum şu an ne olduklarını ama.
Aa! Aa!
Ne oldu, ne oldu? Lan nereye gittin?
Kanka bir tane adam bana saldırdı. Elma yedim diye mi ya?
Kim bu mu?
Şu yukarıda uçuyor uçuyor uçuyor.
Oha, bu ne lan? Hayatta kalma moduna geçersem ne olur? Yani burası cennet sonuçta. Kimsenin bize saldırmaması lazım mantıken ama tükürdü. İyisin ha.
Onu ona yere attım. Kanka yukarıda evler falan var.
İyisin.
Diyor lan. Çok çok üzüldü.
Aa, ne oldu? Ne oldu lan? Kanka?
Ne?
Heh. Ah.
Bir şey beni aldı. <laughs> Sırtını aldı bir şey beni, anlamadım ne olduğunu. Bunlar bu arada kötü duruyor ama zararlı mı emin olamadım. Bir tane vurmak ister misin? Yo, zararlı değil.
Bakın bir sorun.
Abi cennetteyiz sonuçta. Bize kimsenin saldırmaması lazım.
Bak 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 bak. Seni uçuran bu. Bu bir balina mı?
Oğlum o ne? Oha! Balinaya benziyor ama anlamadım ne olduğunu.
Müzik çalıyor her vurduğumda.
Evet bu arada gerçekten şu anda cennetteyiz. Abi sonuçta Nether portalı var, cehennem var. Bari cennet de olsun.
Aa! Çöp!
Çöp ne haber? Birkaç tane çöp var burada. Vurduğumuz zaman uçuyor mu?
Evet.
Uçmuyor.
Koyunlar var. Öldürünce ne çıkıyor içinden şu koyunları mesela?
Harbi deneyelim, öldürmeyi deneyelim bakalım ne çıkacak içinden. Öl bakayım sen bir. Aa, gözleri farklı ama genel olarak beyaz yün.
Hiçbir şey çıkmadı.
Evet, aynı şeyler çıktı evet. Şu yukarıda bu arada bir cennet köyü var. Oraya bir gidelim bence. Bakayım orada neler varmış.
Oo, oğlum bu ne?
Oha. Kanka çok iyi duruyor bu arada, bu ne?
Dur bakayım.
Oğlum burada bir şey olmasın. Köylüler var. Cennet köylüleri. Evler falan var. İçinde ne var acaba? Ortasında bir şey var mı? Kanka çok değişik bir yer bu arada.
Oğlum Troll Games map'i gibi bu ne lan?
<laughs> Harbi Survival Games Aa.
<laughs> Hunger Games map'i. Elmas elmas var. Tier 2 buldum bir tane.
Elmas falan. <laughs> Oğlum bunlar ne? Burası tam olarak ne peki? Köylülerin merkezi gibi bir şey herhalde burası. Tam anlamadım ama zararlı bir şey olamaz zaten. Cennetteyiz abi sonuçta. Cennette de gece yapsak ne olur?
Bir dakika gece yapalım.
Yap bakayım.
Gece olmuyor.
Cennetteyiz. O yüzden gece olmuyor. Çok mantıklı.
Ya şu yaratıklara biniliyordur bence ya. Ben bir deneyeceğim.
Dene bakalım, burada ölünüyor bu arada. Cennet mennet ama yani ölümsüzlük diye bir şey yok arkadaşlar. Onu kafanızdan çıkarın. Burada yine çok değişik bir yapı var. Ne yaptın oğlum? Niye öldürdün o yaratığı? Burada bir hortum buldum ben.
Bir şey düştü.
O hortum ne işe yarar?
Sen hortum buldun. Ben şöyle bir şey buldum.
Aa! Fırlattı beni, hayır. Ah, ölüyordum az kalsın.
Oo bana gel. TP at.
Gördüm seni. Yine orada bir hortum bulmuşsun.
O hortuma gir. O büyük bir hortuma benziyor.
Giriyorum, hazır mısın?
Evet.
Yanda da tavşanlar var bu arada. Girdim. Uçurdu. Ölüyordum az kalsın.
Lan ne oluyor? Al al.
Aa! Kafana bindi.
Tavşana sağ tıkladım.
Kafana bindi. Oha, uçabiliyor musun?
Ne oluyor? Zıplayabiliyorum. Al sen bindir.
Oha çok iyi lan. Dur bakayım, şurada bir tane daha var.
Nasıl sana vereceğim bunu?
Aldım ben de. Oha bayağı iyi. Cennet tavşanları. Oğlum çok güzel lan bu mod. Senelerce niye eklemediler acaba?
Aa!
Ne oldu? Bu ne?
Süzülün space'e basılı tutuyor değişik oluyor.
Ah.
Ne?
Çok korktum. <laughs> Bacaklarını gördüm de yukarı bakma sakın. Aa! Kanka?
Ne?
Bu kim oğlum? Bu sanırım iyi biri mi? Anlamadım bakayım. Gülüyor.
Bana laf ediyor lan.
Aa! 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 Pişman olacaksın dedi. Bana vurmaya başladı. Oğlum manyak kılıçlar var bu arada. Dur bakayım, şununla vursam pişman olacaksın falan diyor. Bu arada bu Valkyrie ve öldü. Yani biraz zor öldü ama başka ne varmış? Şöyle bir tane bir şey var. Ha, bu hortum oluyor.
Aa!
<laughs> Pardon. Bu ne lan?
Lan chest adam.
Harbi sandık adam. Bir tane de slime'ımız var. Değişik değişik şeyler var bu arada.
Etrafımda bir şeyler çıktı benim.
Ne çıktı? Aa, bunlar ne lan? Oo! Oha! Hasar vuruyor mu? Bakayım, dene bende.
Oo!
Evet vuruyormuş. <laughs> Ben normal dünyaya geldim. Burada da bir şeyler buraya gelmiş bu arada. Ben çöpü alıp gidiyorum.
Ben çöpü bırak.
Sıradaki portal modumuza geçtik. Bu sefer antik şehire geldik. Öncelikle burada yapmamız gereken bir görev var seninle.
Ne?
O kafandaki ne?
<laughs> Vardın.
<laughs> O zaman bir tane Warden çıkaralım şuraya. Bir tane Warden öldürmemiz gerekiyor.
Lan nasıl yapacağız?
Sen Warden sayılıyor musun şu an?
<laughs> Kaçma, gel buraya.
Da bırak bırak.
Şimdi öncelikle buraya bir Warden çağırmamız lazım. Şöyle azıcık ses yapıyoruz. Aa, geldi.
Gel lan.
Geldi geldi geldi. Öldür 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 öldür. Bunu çok hızlı bir şekilde öldürmemiz lazım. Kanka yardım et.
Yapma ama benim kardeşim.
<laughs> Yani <laughs> görüyormuş.
Beni görmüyor değil mi? Görüyormuş.
Neyse ben öldürüyorum hızlıca.
Kardeşliği bozdu ama.
Öldü. Şimdi içinden şöyle bir şey çıktı.
Allah Allah.
Bak aldın sen onu. Warden kalbi çıkmış olması lazım.
Evet, sette çıktı.
O set bayağı iyiymiş de. O Warden kalbini şimdi gel buraya. Şuraya bas.
Al al.
Dur ben basıyorum hadi. Arkadaşlar hazırsanız antik şehirdeki portalı artık aktifleştiriyoruz. Nasıl mı?
Oha.
Böyle.
O.
Gerçekmiş. Gir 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 gir. Ah, girdim.
Erkekler gecesi.
Erkekler gecesi. O. Kanka sana bir şey diyeyim mi? İyi ki hayatta kalma modunda değiliz. Buraya hayatta gelmek istemezdim. Bu ne oğlum? Her yerden Warden çıkabilir burada.
O sana bir şey vereceğim. Bunu al. Şu setleri de al.
Bu ne oğlum?
Al.
Oha.
B'ye bas uçarken.
Aa oha. Harbiden boostluyor.
Çok iyi bu arada.
Oğlum bayağı iyiymiş lan bu. Gerçekten böyle güzel setlerimiz var. Şimdi bu modun olayı şu. Antik şehirdeki o portalı bu şekilde aktifleştiriyoruz. Antik şehir boyutuna giriyoruz ve burada gördüğünüz gibi 40 ayaklar, zombiler veya iskeletler. Bak burada hepsi, görüyor musun? Şurada da bir şeyler görüyorum da oraya gideceğiz bu arada. Orada da bir şeyler var. Phantomlar falan var. Kanka bak burada bu boyutta şöyle şeyler var. Bunları öldüreceğiz, tamam mı? Şu şekilde antik şehir boyutuna geldik. Şimdi burada asıl amacımız şu. Bu antik şehir boyutunda bir yer var. Orayı bulmamız gerekiyor bizim. Onu da nasıl buluruz?
Neye benziyor?
Kanka Metin abiye benziyor. <laughs> Neye benziyor?
Hey Metin abi benzetme herkese.
<laughs> Kısa yoldan şöyle bulalım.
Ben buldum.
Nasıl?
Metin abiye benzeyen bir şey buldum.
<laughs> Ne buldun? Dur bakalım. Şöyle azıcık bir etrafı gezerek bulmayı deneyeceğim. Yoksa komutlardan deneyeceğim. Oha! Çok güzel yerler var bu arada.
Oha evet.
Burası bayağı güzel duruyor ama burası değil.
Neredesin lan?
Ama gerçekten çok güzel yapmışlar. Bak bu favori boyutlarımdan bir tanesi.
Neredesin oğlum?
Direkt biz komutla bulalım abi. Hiç uğraşmadan şöyle antik tapınağı bulmamız lazım. Yakınımızdaymış ama bayağı. Kanka buranın olayı da şu. Bak buraya geldin ya. Burada şimdi şu setlerden giyelim bir. Göstermek için kendime bir ölümsüzlük vereceğim. Tamam şimdi hayatta kalma moduna geçtik. Bu yapıya geldiniz. Çıkacak şeyleri öldürmeniz gerekiyor. Mesela Warden. Sadece Warden değil bu arada. Farklı şeyler de çıkıyor buradan. Dur, önce şu Warden'ı bir öldürebilirsek biraz fazla vuruyor. Bırak beni, bırak. Şöyle sandıklardan farklı farklı şeyler çıkıyor. Güzel ganimetler de çıkıyor bu arada. Madenler de çıkıyor. Bizim ihtiyacımız olanlar bu tozlar. Evet bu arada burada çok fazla Warden çıkıyor. Bir tane daha çıktı. Burada sandıklarımız var. Bu sandıklardan sculk şeylerinden bulmaya çalışıyoruz. O az önce sen bana atmıştın ya.
Evet.
Sculk parçacıkları. Bunlardan şu şekilde Warden seti yapabiliyoruz.
Üst katta da var.
Aynen bak üst katta var. Burada da sandıklar var. Oğlum elmaslara bak. Oha. TNT MNT çıkıyor. Aha bak işte bize lazım olan şeyler bunlar. Bunlardan arkadaşlar bu mod sayesinde bize şöyle bir Warden setleri ekleniyor ve Warden setlerine sahip olabiliyoruz ki gerçekten çok güçlü setler bu arada. Şöyle göstereyim size.
Aa!
Ne oluyor oğlum? <laughs> Körlüğe ve karanlığa karşı dayanıklılığımız oluyor. Yani bir Warden'la çok rahat bir şekilde kapışabileceğiniz bir ortam oluşturuyor size. Kılıcımız da aynı şekilde yine bayağı güçlü. Onun dışında da şu şekil moblar var. Bak onları da göstereyim sana. Bir tane şöyle bir mobumuz var. Bu bir balıkmış bu arada. Tamam, bunun bir zararı yok. Şu biraz tehlikeli bir şey. Bak bu 40 ayak. Onun haricinde şöyle bir... Bu neymiş?
Yardım!
Dur yardım ediyorum. Dur dur geldim. Sen hala onunla mı kapışıyorsun?
1,5 saattir beni dövüyor adam. Sen oradan mod tanıtıyorsun ya.
<laughs> Öldürüyorum.
Aa!
Vuruyorum.
Birkaç.
Fırlattı seni, gördüm. Öl artık, öl öl öl.
Ben öldürdüm bu amcası.
Amcası be.
Evet, birini öldürdüm.
Vur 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 vur. Oğlum niye ölmüyor bu? Ölümsüz oradan. <laughs> Tam öldüğünde öldü var ya. Şansa bak. Şöyle bir tane böceğimiz var. Böyle bir tane değişik yine yaratığımız var. Bak sen de bunları deneyebilirsin bu arada eğer istersen. Kanka şu solucan çok manyak bir şey. Şöyle gösterecek olursam. Bak görüyor musun? Yaklaştırmıyor beni. Ve hayvan gibi saldırıyor. Bir dakika, yerdekiler de vuruyor ama sanırım. Bak şu böcekler de vuruyor.
Evet, yerdeki pislikler de vuruyor.
O solucan nereye gitti? İçine gördü mü?
<laughs>
<laughs> Ben ne dedim ya az önce? <laughs>
Orayı bir yavaşlatma alabilir miyim?
O solucan nereye gitti? İçine gördü mü? İçine gördü mü? Şöyle bir slime'ımız. Aa! Kanka geldi. Asıl boss geldi. Boss geldi.
Nerede?
Boss geldi. Burada burada burada. Arkanda. Çok manyak bir boss bu arada. Bu ne oğlum? Bunu öldürünce bakalım içinden ne düşecek. Onu çok merak ediyorum.
Öldü bile.
Öl. Öldü. Ne düştü içinden? Ruh kristali diye bir şey düştü ama ne olduğunu hiç bilmiyorum ya.
Bu ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Kurtardım onu. <laughs>
Sıradaki modumuza geçtik. Bu sefer daha değişik bir portalımız var. Bu portalın gerçekten çok bir olayı yok ama içerisinde çok güzel bir görüntü var. Sırf onun için koydum. Sen ne yapıyorsun burada?
Game modunu kapat. Hayatta kalma modunu al.
Hayat modunu aldım, evet.
Şimdi rahatlamayı hisset. Niye oklar sana gelmedi?
<laughs> Ne bileyim niye gelmedi?
Bir dakika dur.
Oha.
Al o okları. Oo, <laughs> çok iyiydi.
Oo, <laughs> fena rahatladım. Güzeldi bu arada. Bak portal için alanımızı hazırladım. Birazcık ambiyans olsun diye şöyle bir şey yapmam lazım benim.
Bu sarı bloğu gelirse ne vereceksin tekte? Şöyle atacağım, yukarı atacağım.
Tamam, eğer o ok altın bloğa gelirse tek seferde o fotoğrafı profil fotoğrafıma koyuyorum. Kanalın profil PP'si yapıyorum. Gelmedi.
Dur dur. Bekle.
Tek şansın vardı. Tamam, ayarladım.
Şu. Aa, ben getirdim.
Oo, iyisin. Ben de getirdim.
Aa, sen de getirdin.
<laughs> İyiyiz ha.
Şimdi ne oluyor yani şu an?
Böyle bir şey oluyor. Girme. <laughs> Girme.
Ah! Ah!
Ne oldu? Oha! Oğlum çok güzel lan burası. Arkadaşlar annemle birlikte burada 100 yıl yaşarım diyenler <laughs> videoyu beğensin çabuk.
<laughs> Annemle birlikte buradan
<laughs> Gerçekten güzel bu arada. Ne yaptın oğlum?
ölünüyor mu burada? Hani cennet değil miydi?
Lan cennet değil burası.
<laughs>
<laughs> Dur şöyle bir elitramızı alalım ya. Elitra ile gezmesi bayağı zevkli olur gibi. Bu arada görünüşü gerçekten çok güzel. Ama modun içinde gerçekten çok fazla bir şey olmamasına rağmen bu mod sence ne kadar indirilmiştir?
O muhteşem sayıyı söylemiyorum bayağıdır. O kadar indirilmiştir.
Ne, 31 bin mi?
1000 mi bir de?
Söyle bir şey.
31. 31 kişi indirmiştir. Evet.
7,5 milyon kişi indirmiş.
Ne?
Evet.
7,5 milyon kafayı mı yediniz lan?
<laughs> Harbiden yani olayını anlamadım. İlla bir olayı vardır da bence sadece olayı görüntüsü. Şu dünya görüntüsü gerçekten güzel gözüküyor. Böyle uzay atmosferi falan. Ama dünya olarak baktığınız zaman yani oynar mıyım emin olamadım. Şurada havada değişik şeyler var.
Lan ama bir dakika.
Ne oldu?
Ben değişik bir top buldum.
O toplardan ben de buldum. Dur geleyim bir yanına. Aa, bu ne?
İçine girdim. Bir şeyler var. Aa, ölüyorlar ama. O zaman harika bir hareket yapalım. Buradan Elitra'yla aya doğru, şu aya doğru uçalım.
Ne yapalım?
Ondan sonra direkt diğer portala ışınlanalım. Nasıl olur? He?
Sıradaki portal modumuza geçtik. Bu seferki portal modumuzda herhangi bir boyuta gitmiyoruz. Bu seferki portal modumuz gerçekten çok eğlenceli ki. Bir dakika, bu köye ne olmuş? Bu evin boyutu normal değil. Ne oluyor oğlum kanka?
Lan. He?
Sen içeride misin?
Aa!
Ne yapıyorsun orada?
Sana ne oldu?
<laughs>
Niye bu kadar büyüdün?
Oha! Sen niye bu kadar küçüksün ve bu küçücük evin içinde ne yapıyorsun?
Sen niye bu kadar büyüksün de bu kadar büyük evimin dışında ne yapıyorsun?
Tak tak evini ezeyim. Ah, bir şeyler oluyor.
Hayır!
Evini eziyorum şu anda. Oha!
Lan buradan kaçmam lazım. Buradan kaçmam lazım.
<laughs> Git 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 git.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Kaçamayacak arkadaşlar. İzleyin. Sadece izleyin.
Heh, şu eve sığınmam lazım. Lan! Nasıl yaptın oğlum bunu?
<laughs> Bekle, ben de geliyorum yanına. Arkadaşlar bu modumuzun olayı şu. Portallarımız her şeyi yapabiliyor. Küçük evler yapabiliyor. Onun haricinde farklı yerlere böyle inception'lar falan, ayna tarzı şeyler yapabiliyoruz. Ben de geldim yanına. Bakın eve girdim ve çıktığım zaman artık buradayım.
Ben nasıl çıkacağım?
O küçük evin içindeyim aslında. Gerçekten çok beyin yakan bir mod bu arada. Fark ettin herhalde.
Lan oha! Beni görüyor musun şu an?
Evet, seni <laughs> görüyorum, kocamansın.
Korkunç palyaço modu.
Yani gerçekten
Bir şey diyeceğim. Evine şunu atsam ne olur mesela?
atma atma. Kapımı da bozmuşsun zaten.
Peki evi kırsam gerçekte de kırılıyor mu? Mesela bu kapıları kırsam. Bakayım bir.
Git bak bakayım.
Neredesin lan? Ya!
<laughs> Dad!
<laughs> Allah Allah! Kapılar nerede? <laughs> Yardım!
Dad! <laughs> Şu şekilde gördüğünüz gibi küçük evler yapabiliyoruz. Ama bu modun olayı sadece bu değil kanka. Bak, hazır mısın? Şimdi asıl olayını gösteriyorum sana. Bu en güzeliydi tabii ki. Ne oldu lan, ne yaptın?
Pardon ya. Dur.
<laughs> Ev havada kaldı. Şöyle bir portal bloğumuz var, tamam mı? Sen niye bu kadar küçüksün? Gel yanıma. Bunu böyle ayarlıyoruz.
Ha, gerçek hayattaki gibi olduk bak.
Evet. Oha, biraz fazla büyük oldun sanki.
Yok sen kısasın.
<laughs> Sağ ol ya.
<laughs>
Bak şimdi bunu yaktığım zaman farklı bir yere açılıyor. Fark ettin mi?
Boyum yetmiyor, dur. Evet. Aa.
Şimdi mesela bunun da altına bir tane portal yapacak olursak, atıyorum şöyle bir yere. Şuraya bir portal daha yapalım.
Aa, bir dakika. Buraya gel. Tam buraya gel. Tam buraya gel.
Ne oldu?
Tam yanıma gel.
Dur geliyorum. Şunu da açalım. Tamam.
Tam şuraya bak. Sağa bak. Bak şimdi.
Evet, oradan çıkıyor. Oha. Karşılıklı yapabiliyor muyuz acaba portalları?
Oh! Oh!
Ah!
Tam yanıma gel.
Aa, seni görüyorum. Oha, iki tane.
Tam yanıma gelmen lazım. Buraya gel.
Senden iki tane görüyorum. Oha.
Şu tarafa bak. Şu tarafa bak.
Evet, orada da var. Arkana bak sen.
Lan oğlum!
Oha! Oha, çok manyak bir lise yaptım. <laughs>
<laughs> Oha oğlum.
Bugünkü modumuzda, bugünkü modumuzda, bugünkü modumuzda, <laughs> bugünkü modumuzda.
Bu <laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Oğlum bu ne? Polis arayacağım.
Fena beyin yakıyor. <laughs> Çok beynim yandı.
Kırdım.
Kırdın mı? Yo, devam ediyorum ben.
Kırdım. Oğlum ne olur yardım edin. Nasıl çıkacağız buradan?
<laughs> Oha, gerçekten çok iyi ama şuradan baktığınız zaman bak, gel yanıma şimdi.
Bu nasıl bir paradoks?
O ikisinin arasında bir ayna efekti <laughs> oluşuyordur. Gel buraya. Şu taraftan baktığın zaman da farklı bir tarafa gidiyorsun. <laughs> Dur dur gel. <laughs> Yanlış yere gidiyorum. Bak beni takip et. Ben gerçeğim bak. Şuradan geçtiğin zaman da farklı bir yere gidiyorsun. Arkasından çıkıyorsun diğerinin. Oha. Şu an kendimi kovalıyorum. Biraz da korkunç bir mod bu arada. Sen ne tarafa git? Yapma. <laughs> Ay, kaçamıyorum da TNT'lerden. Aa, TNT'den kaçılmıyor.
Bu şeytanın oyuncağı, şeytanın oyuncağı patlamalı.
Aa, nasıl kaçacağım? Oğlum bir dakika, kaçamıyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> İlerideki ben de öldü, kendim de öldüm.
Oh.
Oha.
Bir şey daha var burada. Bu hala yok olmamış. Bak izle.
Aa evet, burada var.
Şuraya atlayınca çok değişik bir yerden doğuyorsun.
Bak şuradan geçersek. Aa, gördüm. Kendimi görüyorum. Oha.
<laughs> Bu nasıl yok olacak ya?
Paradoksa girdim yine. <laughs>
Bu dünyayı silmemiz lazım.
O asla yok olmayacak.
Minecraft'ın yasaklı bir portalı bu.
Ya gerçekten bu arada. Bir tane de şöyle bir şey denesek nasıl olur? Mesela şu işe yarar mı acaba? Bu işe yararsa çok güzel olur çünkü. Şöyle yapalım.
Sınırsız aşağı mı düşüreceksin sen bizi?
Evet evet evet. Onu yapmayı düşünüyorum ama umarım olur. Aha! Kanka! Aa, yukarıdan da düşüyor.
<laughs>
Dur şunları da kıralım da daha güzel gözüksün. Şöyle yapalım. Hatta buraları da çimenle kaplayalım şöyle. Oğlum çok manyak şeyler yapılıyor bununla. Yukarıdakini de mi kırmam gerekiyor? Oha! Aa dur, sana çarptım.
Dur kurtuldum ben.
<laughs> Ben kurtulamıyorum. Kanka. Biraz yamuk olmuş ama sanki. Oğlum seni görüyorum, çok manyak. Arkadaşlar umarım beyniniz yanmıyordur şu an ama gerçekten çok manyak bir mod bu ya. Tavukları buradan aşağı atsak yukarıdan düşerler mi acaba? Bakalım. Evet, düşüyorlar. Bu modla ilgili daha ne yapılabilir bu arada? Aklında bir fikir var mı diyecektim. Patlatacaksın tabii. Başka ne yapacaksın? O TNT'yi keşke içeri atsaydın.
Ah!
Bu arada bu modun asıl olayı da şu yalnız. Onu da göstereyim. Bak buraya bir Nether portalı açıyorum normal. Şu an açıldı.
Oha çok iyi lan.
Evet, Nether'a böyle hiç portal derdi olmadan girip çıkabiliyorsun istediğin tarafından. Karşısına da bir tane eğer Nether portalı yaparsak şöyle şöyle yapalım.
Peki bu mor bloktakileri de çakmakla mı çalıştırıyorsun?
Oo. Evet, onları da çakmakla çalıştırıyoruz da yine paradoksa girdik şu an.
Aa bir dakika, dün normal dünyaya dönemeyeceğim bir paradoksa girdim. Ha tam düzelt. Ne oluyor oğlum?
Oğlum çok değişik bir mod ya. Gerçekten çok değişik bu arada. Yani beynimiz yandı şu anda.
Bak 4 tane portal var eğer doğru açıdan bakarsan burada.
Bakayım bir. Aa evet.
Bak şurada da var.
Evet görüyorum hepsini. Oha. Bak bak görüyor musun? Normalde karşısı Nether gibi değil mi? Sanki portal yok gibi.
Evet.
Gel şimdi. Aslında burası dünyaya geçiyor. Portallar arasında kaybettim seni.
Ha çok acayip. Normal dünya. Aa.
<laughs> Çok etkilendin değil mi şu moddan? Gir bakayım nerelerden çıkacaksın.
<laughs> Çok acayip ya. Ne oldu lan? Lan dönemiyorum.
<laughs>
Dur şurada bir portal daha var. Oğlum <laughs> niye beni oraya hapsettin? Son bir portal kaldı. Hazır mısın?
Ne portalı? Oh! Oha! Çok manyak bir portal yaptım.
Ne?
Şuna bak. Ama uçarak bakman lazım buna. Gel yanıma.
He, ayna.
Oha, bir dakika beynim döndü. Ne oluyor? Aa! Kafam dönüyor. Düşünce kafam dönüyor. Bu ne oğlum? Aa! Oha!
Dur.
Oğlum bu nasıl bir bomb? Bir dakika sen oradan bak.
Oğlum dur, bu bağımlılık yapıyor.
Sen oradan ah dur düştüm.
Dur bir dakika şöyle yapsam.
Sürekli düşmeye devam edersek ne olur?
Heh.
Aa! Aa!
Tam bak.
Oldu oldu.
<laughs>
<laughs> Oha! E nasıl çıkacağım buradan?
Çıkmayacağım.
<laughs> Oğlum çok havalıydı bu arada, sen de yap.
Lan! <laughs> Ne, annemi ara, annemi. <laughs> Benim de kendim modum. <laughs> Benim de kendi modum var, gel.
<laughs> Söyle göster bakayım hangisi. Kanka.
Ne?
Bu ne?
Manyak mısın? En iyi portal modu bu.
Hayır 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 hayır. Kaçamadım ya.
Uğraşma şunlarla artık. <laughs> Aa, deli deli yaptığı şeye bak. Video bitti, gitsene. Allah Allah.